Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz diyelim. Çok güzel bir börekle buradayım. Çok az malzemeyle böreğimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Malzemelerimi koydum. Açıklama kısmında olacak. Bir paketin yarısını kullandım arkadaşlar. Toz maya, iki yemek kaşığı şeker, bir çay bardağı sulu yoğurt kullandım. Bir buçuk su bardağı su kullandım arkadaşlar. Bir yumurtanın akı sarısını üzeri için kullanacağım. Tuzunu ilave etmedim. Unuyla beraber ilave edeceğim. Güzelce karıştırıp ununu ilave ediyorum. Arkadaşlar yaklaşık dört su bardağı iki yüz mililitre un ilave ettim. Bu kepçelerin dolusu ölçtüm arkadaşlar. Tam bir su bardağı oluyor. iki yüz mililitre klasik her evde olan bardaklarımızdan. Bunu yoğururken bir çay bardağı daha un ilave ettim. Dediğim gibi bazen unun markasına göre unlar farklılık gösterebilir. Siz her zaman ne kadar güvenseniz de kontrollü ununuzu ekleyin. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Hamurun kabını değiştiriyorum. Dar bir kapta bir yirmi dakika dinlendiriyorum arkadaşlar. Şöyle aşırı bir e, mayalanmasına gerek yok arkadaşlar. Evet, üstünü kapatıp bırakıyorum. İç harcına geçeceğiz. Ispanaklı çok güzel bir iç harcı hazırlayacağım. Her şeyini çiğden yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir şeyini kavurmuyorum. Şöyle bir baş soğan küçük küçük doğruyorum. Ispanağı da tertemiz yıkadım. Şöyle saplarını ayırdım. Yapraklarını da börek için ayırdım. Bunun içine kıymalı harç da çok güzel oluyor arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Ama elde ıspanağım vardı. Onunla şöyle hemen beş dakikada bir börek yapmak istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bence bu videoyu izliyorsanız sizler de muhakkak malzeme listesine bakarsanız kalkıp yapmak isteyeceksiniz. Benden size tavsiye. Şöyle bir köy peynirim var arkadaşlar. Bilenler bilir. Şöyle bidonlarda e, kışlık böyle salamura peynirimiz olur. Ondan büyük bir dilim aldım arkadaşlar. O yoksa beyaz peynir, beyaz peynir yoksa bile elinizde baharatlarını ilave edip sadece ıspanaklı da yapabilirsiniz. Bu peynir de bu böreğe çok yakışıyor arkadaşlar. Bizler e, bu peyniri muhakkak evde bulundururuz. Bu köy peynirini çok da severiz. Allah herkesin evine bolluk bereket versin inşallah. Evet, peynirimi rendeledim. Baharat olarak da sadece çok az tuz koydum arkadaşlar. Peynirim biraz tuzluydu. Bir çay kaşığı kadar tuz koydum. Kırmızı biber koydum. yedi türlü baharat koydum içine.
Ve elimle hunharca karıştıracağım bunu biraz ölmesi için. Elimizin değmesi gerekiyor diye bunu her zaman dile getiririm. Bazen kızıyorlar, eldiven taksaydınız daha iyi olurdu, şöyle olurdu diye. Ya bütün gün mutfaktayız zaten, gerek var mı bilemedim. Evet, hamurum dinlendi, iç harcım hazır. Elimi hafif yağladım ve hamuru alıyorum. Hamurun kıvamı da çok güzel olmuş. Tam benlik böyle. Alıp alıp yoğuracaksın bunu tekrar tekrar böyle. Şöyle yumurta büyüklüğünde bezeler yapacağım. Tabağa da bir çay bardağı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ koydum arkadaşlar. Hafif ısıtıp tepsinin dibine koydum. Hiç ayrı tek tek dökmeye gerek yok. Yaptığım yumakları bu şekilde koyuyorum. Arada Kadir de bana eşlik ediyor tabii. Ve istekleri bitmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Gidip gelip bir şeyler istiyor. Ben de kovuyorum mutfaktan, gidiyor. <laughs> Ama tabii ki geri geliyor. Şöyle daha hızlı mayalansın diye çevirip tekrar yağa bulayıp bırakıyorum. Üstünü kapatacağım. Bir on beş yirmi dakika yağda dinlenmesi hamurun açılması açısından daha güzel oluyor. Muhakkak bu işlemi yapın arkadaşlar. Zaten kıvam o kadar güzel ki ellemeden duramıyorsun. Ben öyleyim. <laughs> Bilemedim sizleri. Evet, hamurum zaten dinlenirken de mayasını almış oluyor. Şöyle güzelce açıyorum. Üstüne bir poşet koyacağım. Bakalım kolaylığı ne kadar oluyor arkadaşlar. Bunu da denemiş olacağım. Arada böyle görüyordum, oluyor mu olmuyor mu acaba diye. Şöyle poşet üstüne koyduğumda bundan fazla açılmadı arkadaşlar. Büyüklüğü bu kadar oldu. Poşeti kaldırdım. Tekrar elimle hamuru incelttim. Zaten hamur çok güzel bir hamur olmuş. Bakar mısınız? Hemen çekiştire çekiştire hiç fazla uğraşmadan incecik hamur açılıyor. Mis gibi. Yani hiç poşete gerek yokmuş arkadaşlar. Ve bu şekilde de rahatlıkla hamuru açabilirsiniz. Bolca iç harcından koyuyorum. Ispanaklar falan çiğden olduğu için ısıya geldi mi yumuşayacaktır. Onun için fazla tutuyorum iç harcını. Dediğim gibi siz başka iç harcı da kullanabilirsiniz ama ben bu şekilde evde olanlarla yaptım. Aynı şekil bütün bezeleri açıyorum.
Hamur çok güzel açılıyor zaten arkadaşlar. Bakar mısınız? Hiç poşete de gerek yok. Şöyle elinle vura vura çekiştire çekiştire birazcık kibar davranmamız gerekiyor. Bakın ikinci hamur daha güzel açıldı. Biraz daha dinlendiği için. Şöyle her iki taraftan kapatıyorum. Ee, bunu isterseniz rulo şeklinde verebilirsiniz. Gül böreği şeklinde de yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Hamurun inceliğine bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Bütün hamurları bu şekilde açıyorum. Son kalan hamuru da açtım arkadaşlar. Hamurum arttı. Ben hamurumu başka tarifte başka şekilde değerlendireceğim. Onu da ayrı bir çekim yapıp sizinle de paylaşacağım inşallah. Son hamurumu da tepsiye koyuyorum. Üstüne yumurta sarısı sürüp yüz yetmiş derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırın biraz yüksek ısıda. Çok hızlı pişiriyor maşallah. Onun için ben derecesini bu tür şeylerde düşürüyorum. İçinin biraz pişip kabarması için. Normalde yüz seksen derece candır. Her türlü hamur işinde yüz seksen derece. Şimdi güzelce fırına gitsin bakayım. Yaklaşık kırk dakika pişirdim fırında arkadaşlar. Böreğim çıktı. Görüntüsü çok güzel. Oğlum ve eşim çok beğendi arkadaşlar. Ben hiç tadına bakamadım ama onlar tadım yaptı bile. Onlar çok beğendi. Bakar mısınız içinin güzelliğine? Bol iç harçlı. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğeni ve yorumlarınıza talibim. Beni yalnız bırakmayın. Başka güzel tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Ama bu böreği de mutlaka yapıp deneyin. Allah sofranıza bereket versin inşallah. Hoşça kalın.